Starklar bence. Böyle ezildiler, büzüldüler.
The Lannisters and their regards.
Hani sonunda bence artık onların zaferleri gelmeli. Yani onları destekliyoruz ama diğerleri de hani hoşuma gitmiyor değil. Onların böyle çöküşünü izlemek güzel olacak.
Starklar. Çünkü Stark'ları daha güçlü, kendine güvenen ve akıllı buluyorum.
Starklar. Starklar daha dürüst. Jon Snow P sayılacak ileride. Eden Stark'ın hani bir tane kardeşi var. Yatakta hani çocuğuma iyi bak falan diyor. O da p oğlu gibi alıyor ya.
Starklar benim için Starklar Game of Thrones'un birinci sezonundan son sezonuna kadar en iyi birbirlerini şey yapanlar en iyi onlardı.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Lannister'lar.
Starklar. Çünkü kuzeydeler ve daha güçlüler. Ned Stark. Ölmesi sorun değil, sonuç olarak en güçlüydü ve düşüncelerine en sahip olan adam oydu.
Ah babam sağ olsaydı, köşede otursaydı.
Stark. Valla dizinin en başında bizi sevdirdiler zaten Stark'lara. İyi karakterler gibi, iyi bir hane gibi. Lannister'larsa daha bir İngilizlere benziyorlar.
Starklar daha iyi de. Bence öyle. Lannister'lar daha şerefsiz.
Starklar. Çünkü daha erkeksi ve daha cesurlar.
Let him go and I'll let you live.
Jon Snow aslında ama Jon Snow bir Stark değil, bir Lannister. Lannister değil, Targaryen. Ama sonuçta bir Stark hanesine bağlı.
Tabii ki Starklar. Çünkü Kuzey. North Remembers çünkü.
Tell them the North remembers.
The North remembers.
Arya Stark tabii ki de. Ne bileyim, kindarlığı çok hoşuma gidiyor ya.
Lannister'lar. Zeka kazanıyor her zaman. Entrika, zeka, güç kazanmadı.
Starklar. O daha yakın geliyor bana.
Starklar bence daha güzel.
Abi Starklar derim. Ned Stark abi. Abi hoş geliyor bana adam. İyi yani.
Starklar, adaletliler, düzgün insanlar, tam bir kraliyet ailesi. The King in the North! Hepsi asil, yalan dolan yok işlerinde. Doğru insanlar, kimsenin arkasından kuyu kazmıyorlar. Ayrıca ensest ilişkileri yok.
E Starklar tabii abi. Çünkü Ned Stark var. Çok büyük bir lider.
Lannister. Ben Lannister'ları daha çok seviyorum. Sempatim var bir de. O cüce olan. Komik geliyor. İlk bölümden birazcık bir şeyim var ona.
Starklar. Starklar. Starklar.
Starklar. Bana daha hoş geliyor.
Starklar. Gerçekten babaları çok asil. İftiraya maruz kalıp kafası kesiliyor. Yani o onu çok seviyorum ben.